Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta profil resmini nasıl değiştirdiğini göstereceğim arkadaşlar. Fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Arkadaşlar, şu gösterdiğim yer profil resmi El Primo var şu an, değil mi? Oraya tıklayacağız arkadaşlar. Tıkladık mı? Yine burada El Primo fotoğrafı var. Altta kodunuz var. Oraya tıklıyoruz ve buradan istediğiniz şeyi istediğiniz karakterin resmini seçebiliyoruz. Ama mesela diyelim hani bende Crow yok ya, mesela diyelim bende Bibi yok ya, Bibi'yi seçemem. Niye diye sorarsanız ilk önce Bibi karakterini sizin savaşçılarınızın arasında olması gerekiyor. Yani siz Bibi'yi çıkartmanız gerekiyor. Veya buradan üstüne tıkladığınız karakteri, mesela Mr. P'nin üstüne tıkladım, gördüğünüz şekilde. Arkadaşlar, bu video kadar, bir de birkaç bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, önceki videoda söylediğim gibi bu hesabı çekiliş yaparak birisine hediye etmek istiyorum. Hesapta gördüğünüz gibi yani 23 tane karakterim var. Şöyle karakterleri göstereyim. Sprout çıktı, Max çıktı işte daha yeni 1,5 hafta içinde. Hani 1,5 hafta önce video atmıştım. 100 kupa sonra da 8 bitim çıkıyor Allah'ın izniyle arkadaşlar. Arkadaşlar, yani çekiliş zamanını ben aşağı Instagram linkimi bırakabilirsem veya ismimi bırakırım. Bırakabilirsem bırakacağım arkadaşlar. Siz de oradan Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Çekiliş zamanını oradan öğrenebilirsiniz. Ben oradan size haberdar edeceğim arkadaşlar. Yani bu yani zaten bir ay işte bir ay falan sürer, belki efsanevi çıkar belki. Yani bu hesap savaşlar belki 30 olur, belki 25 olur. Onu Allah bilir, bir şey diyemem. Tabi zamanla hesap gelişecek. Emz mevz gelir belki. Yani o zamana kadar belki çıkartırım arkadaşlar. Ya bu kadardı arkadaşlar yani. Ama Instagram adresinin linkini bırakabilirsem bırakacağım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Hepiniz kendinize iyi bakın.